Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere yine şöyle güzel mevsimlik bir model göstermek istiyorum. İster yelek yapabilirsiniz, ister bebek örgülerinde kullanabilirsiniz, mevsimlik örgülerinizde kullanabilirsiniz. Ajurlu şahane bir model. Örgümüzün arka tarafı bu şekilde, bütün ilmekler ters. Modelimizi örgümüzün ön tarafında kuruyoruz. Orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şiş kullandım. Siz öreceğiniz örgünüze göre ipinizi ve şişinizi ayarlayacaksınız hanımlar. Modelimiz 12 ilmek ve katlarından oluşmakta. Kenar için ilave olarak 3 tane, en son 3 tane ilave ilmek ekliyoruz hanımlar. Şöyle gerçekten çok hoş bir model. Ben küçük bir parçada göstereceğim. Şöyle iki tane model olarak çıkartacağız. Şöyle bunu şöyle alalım kenara. Ben şöyle ufak bir parça başladım. Bir sırada haroşa ördüm. Siz önce lastiğinizi öreceksiniz. Sonra modeli üstüne kuracaksınız hanımlar. Şöyle biraz şuradan. Evet. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmek ördüm hanımlar. Şöyle. İki tane ilmeği birlikte tutuyorum. Bakın iki tane ilmeği birlikte tuttum. Bir tane ilmek ördüm. Ajur doladım. Bir tane, pardon, ajur doladım. Birinci ilmeği alıyorum. İkinci ilmeği çeviriyorum. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. Bakın. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. İki ilmeği sağ tarafa doğru birlikte tuttum. Bir tane tek ilmek ördüm. Düz ilmek. Ajur doladım. İki ilmeği sağ tarafa doğru birlikte tuttum. Tekrar ajur doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. Tekrar ajur doladım. İki ilmeği birlikte tutuyorum. Ajur doluyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çeviriyorum. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tutuyorum. Şimdi buradan buraya kadar bir tane modeli kurmuş oldum. Tekrar bakın buradaki gibi bir tane düz ilmek, iki ilmeği birlikte tutuyorum.
Bir tane düz ilmek örüyorum. Şöyle. Ajur doladım. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çeviriyorum. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. İki ilmeği birlikte tutuyorum. Ajur doluyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki tane ilmeği birlikte tuttum. Tekrar bir tane düz kenar ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğim. Şimdi birinci sırada modelimizi kurmuş olduk. İki tane model olarak gösterdim. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şöyle bütün ilmekler ters. İlmek sayım az olduğu için kamerayı aç kapa yapmayacağım hanımlar. Şöyle görüntü arada gidiyor. Evet. Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar burada iki tane ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. İki ilmeği birlikte tuttuktan sonra 1, 2 tane düz ilmek ördüm. Şimdi bakın burada ajur yerim var. Ajur doladım. 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım.
1, 2 tane düz ilmek ördüm. Şimdi burada birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Şimdi birinciyi tamamladım, ikinciye geçiyorum. Aynı şekilde bakın burada bir tane düz ilmeğim var. Burada da düz ilmeğim var. Aynı şekilde yapıyoruz. Bakın bir tane düz ilmeğimi ördüm. İki ilmeği birlikte tutuyorum. Şimdi buradaki ajuru örüyorum. 1, 2, 2 tane düz ilmek ördüm. İkinci ajura gelince ajur doladım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Ajur doladım. 1, 2 tane düz ilmek ördüm. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğimin yönünü çevirdim. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Kalan ilmeklerimi de ördüm. Evet. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu model bebek örgüleri için de çok güzel olur hanımlar. Yeleklerde de kullanabilirsiniz. Yazlık bluz hırkalarda, etollerde kullanabilirsiniz. Çok şık bir model. Çok beğendim ben bu modeli. Evet hanımlar. Şöyle. Şimdi örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar bir tane düz ilmek ördüm. İki ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. Şimdi bir tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ilmek ördüm. Şöyle. Tekrar ajur doladım. Bir tane düz ördüm. Tekrar birinci ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İkinci ilmeğimin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum.
Şöyle. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. İki ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle bir tane düz, bir tane ajur, 1, 2, 3, 4, 5 tane düz, ajur, bir tane düz, birinci ilmeği alıyorum, ikinci ilmeğin yönünü çeviriyorum. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Kenardaki ilmeklerimi ördüm. Şöyle. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şöyle bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet. Bakın şu şekilde. Şimdi şuradaki 1, 2, 3 tane ajur sıram olmuş oldu. Bakın burada 3 sıra ajur sıram oldu. Ve şurada sağ tarafa ve sol tarafa kestiğim ilmeklerin arasında 2, 4, 6, 7 tane ilmek sayım olmuş oldu. Şimdi hanımlar ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmek ördüm. Burada iki ilmeği birlikte tutuyordum. Fakat şimdi bir tane ajur doluyorum. İki tane ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. Tekrar ajur doluyorum. Bir tane düz ilmek ördüm. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim.
İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Şimdi bakın hanımlar. Buradaki kestiğim iki taraftan da kestiğim yer buraya gelecek hanımlar. Buraya da bu ajurlu kısım gelecek. Bu ortadan açılacak. Evet. Şimdi iki tane ilmeği birlikte tuttum. Bir tane düz ördüm. Tekrar iki tane ilmeği birlikte tuttum. Buradakini sağ tarafa doğru, buradakini sol tarafa doğru. Şimdi tekrar bir tane düz ajur, birinci ilmeği aldım, ikinci ilmeğin yönünü çevirdim ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Şimdi hanımlar iki tane ilmeği birlikte tuttum, ajur doladım. Bir tane tek ilmek ördüm, ajur doladım. Tekrar iki ilmeği birlikte tutuyorum, ajur doluyorum. Bir tane tek ilmek ördüm. Şimdi birinci ilmeği aldım, ikinci ilmeğin yönünü çevirdim ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Bir tane düz ilmek ördüm. Şöyle tekrar iki ilmeği birlikte tutuyorum. Bir tane düz ördüm. Bir tane ajur doladım. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Ajur doladım ve şöyle kalan kenardaki ilmeklerimi de ördüm. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Şöyle şimdi örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 tane şöyle hanımlar düz ilmek ördüm. Ajur doladım. 1, 2 tane düz ilmek ördüm. Tekrar birinci ilmeği aldım. Bakın ikinci ilmek şöyle ikinci ilmeği çevirdikten sonra tekrar ikisini birlikte aldım ve şöyle birlikte tuttum. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Tekrar iki ilmeği birlikte tutuyorum. Şimdi 1, 2 tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm. Tekrar ajur doladım. 1, 2 tane düz ilmek ördüm. Birinci ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimin yönünü çevirdim. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Bir tane düz ördüm. Tekrar iki ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle. 1, 2 tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. Kalan ilmeklerimi de ördüm. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Evet, örgümün ön tarafındayım. Şöyle bakın hanımlar. Tekrar bakın burada bu açılan yerde 1, 2 ajur oldu. Şimdi 3. ajurumuzu yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeklerimi örüyorum. Bakın 1, 2 ve 3. ajurum. Bir tane düz ördüm. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Bir tane düz ördüm. Tekrar iki ilmeği birlikte tuttum. Şöyle. Bir tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Ajur doladım. Bir tane düz. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeği çevirdim. İkinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tuttum. Bir tane düz. İki ilmeği birlikte tutuyorum. Tekrar bir tane düz. Ajur doladım. Kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın hanımlar, çok güzel oldu. Şimdi modelimiz tamamlanmış oldu. İlk sıraya dönüş yapıyoruz. İlk sıradaki gibi tekrar devam ediyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane kenar ilmeğimi ördüm. İki ilmeği birlikte tutuyorum.
Bir tane bakın iki ilmeği birlikte tuttuktan sonra önce bir tane düz örüyorum. Sonra ajur doluyorum. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çeviriyorum. İkinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tuttum. Ajur doladım. Bakın şimdi buradan ajurları yapıyoruz. Şimdi bir tane şöyle düz ördüm. Ajur doladım. Tekrar iki ilmeği birlikte tutuyorum. Şöyle iki ilmeği birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir tane düz ördüm. Şöyle. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeği çeviriyorum. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Bir tane düz ilmek ördüm. Tekrar iki ilmeği birlikte tuttum. Şöyle bir tane düz ördüm. Ajur doladım. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir tane düz. Ajur doladım. Tekrar iki ilmeği birlikte tutuyorum. Ajur doladım. Bir tane düz. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeği çevirdim. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Kalan ilmeklerimi de ördüm. Evet hanımlar. Bundan sonrasını burada yaptığımız gibi sıra tekrarı ile devam ediyoruz. Model çok güzel. Şöyle çok beğendim. İnanın ki çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.